Dikiyorsunuz buraya ve buraya. İki tane narrow aisle, iki tane dar koridor elde ediyorsunuz. Ortada spacious, geniş bir prayer. What is prayer?
Dua yeri.
Prayer place, yes. Bir dua mekanı ortaya çıkıyor. Bunlar her zaman Doğu kiliseleri ki bunlara Bizans kiliseleri diyoruz. Doğu kiliseleri her zaman Güneydoğu istikametindedir ana apsisi. Çünkü Jerusalem dediğimiz yani Kudüs o taraftadır. Aynı şekilde bütün camiler de güneydoğuya bakar, değil mi? Çünkü Mekke buradan güneydoğudadır. Ki Mekke ile Kudüs arasında sadece 7 derece bir fark vardır. O yüzden çok çok kolaydır aslında devşirilen camilerin, kiliselerin. Çünkü zaten evet, düzgün, doğru bakması gereken yöne doğru bakmaktadır zaten. Her zaman Bizans kiliselerinde iki tane giriş var. Nartex diyoruz. Dış narteks ve iç narteks, ikisinden gireceğiz ve esas namaz kılınan, ibadet edilen mekanı göreceğiz. Ve dışından pek bir şey göremiyoruz gördüğünüz gibi. Hiçbir şeye benzemiyor ama içine girince çok güzel, çok impressive, etkileyici bir bina olduğunu göreceksiniz. Bu arada tabii ki minareler eklenince tonlarca taş ekliyorsunuz. O yüzden yıkılmaya başlıyor. Çok iyi inşa edilmiş bir ev değil, statik olarak. Kaymalar oluşuyor ki içeride anlatacağız onu. Bu uçan payandaları Mimar Sinan ekliyor. Minareleri Mimar Sinan ekliyor. Yani 1500'lerde buna eklemeler. Sonra Kostarkiler bunlar çalışıyor ve restore ediyorlar. Bayağı bir restorasyondan geçmiş. Ancak yine de düşünün ki bir ev yapıyorsunuz ve o ev 1500 yıl ayakta kalıyor. İnanılmaz bir yapıdır aslında. 537'den itibaren ayaktadır. Bu arada 537'de burası biter. Bitince ne demiştim? Justinian der ki biz bundan sonra Hristiyanız der. Biz tarihte bunu Bizans'ın başlangıcı olarak alabiliriz ki Bizans yok yine söylüyorum ama sadece tarihi bir şeydir. Etikettir. Yani Bizans başlar ta ki İstanbul'un alınışına kadar Bizans dönemi Hristiyanlık dönemidir. Ondan öncesi nedir? Pagan değil mi? İsa'dan 500 küsur yıl geçmiştir. Ancak hala insanlar Hristiyan oldukları için öldürülüyorlar, tutuklanıyorlar. Çünkü birkaç tane imparator ya da Roma İmparatoru bunu Hristiyanlığı yaygınlaştırmaya çalışıyor ama başaramıyor bir türlü. Çünkü millet istemiyor. Bu inşa edildiğinde hala %50'den fazlası pagan. Ancak bunun inşası ve paganların birçoğunun öldürülmesi ki aslında ayaklanma yapanlar pagan çünkü imparator kendisi Hristiyan, fazla sevmiyorlar adamı. Bu bir ivme kazandırıyor, hızlandırıyor olayları ve böylece inşa oluyor. Hagia Sophia neydi? Kutsal, Us, bilge ve bunlardan birçok birçok yapıyorlar zincir gibi. Örneğin İznik'te var, Trabzon'da var, Bosna'da var, burada var. Birçok yerde Hagia Sophia, birçok kitapta Aziz Sofya derler. Yanlış bir translation'dır, yanlış bir çeviridir. Çünkü hiçbir burada Sofya adında bir aziz bir insan yaşamamıştır ve ona bir Neydi? Kilise atfedilmemiştir. Normalde St. Peter, St. George bunlar insandır değil mi? Onlara inşa edilen kiliseler vardı. Ama bu sadece us, bilgi, akıl için inşa edilmiş bir kilisedir. Bu ve bunun aynı isimde olanlar. Şimdi içeri gireceğiz. İçeri yürürken dikkat edin. Yerler çok düz değil. Takılı düşmeyelim. Dış narteksten başlayacağız. Bu arada sol tarafta bir sürü kalıntı var. Kalıntılar 2. Ayasofya'dan. Yani o Nika ayaklanmasında rol alan insanların yakıp yıktığı 2. Ayasofya'nın kalıntılarını görüyorsunuz sol tarafta. Kabartmalar.